Yerel seçimlere C H P'den aday olacak olan Bodrum Belediye Meclis Üyeliği aday adaylarının yarısının yirmi beş Ocak günü yapılacak eğilim yoklamasıyla belirlenecek olması C H P tabanını tam manasıyla memnun etmedi.
Bizim kendimize göre stratejik planlarımız var. Bununla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Önceki gün C H P Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen tarafından duyurulan genel merkez kararının açıklanmasının ardından görüştüğümüz meclis üyesi aday adaylarından Semih Nalbantoğlu, yarım demokrasi olarak tabir ettiği uygulama hakkında şunları söyledi.
Bir de, demokrasi yerini bulmuş oldu. <laughs> Biraz yarım demokrasi diyeceğim ama e, sonuçta e, hazırız e, aday adayları olarak. Zaten sandık konulmasını baştan beri istedik. E, sonuçta e, bütün arkadaşlar e, genelimiz herhalde mutlu olduk bu işten. Teşekkür ederim başkan.
Yarım demokrasiden kastınız sanırım yüzde ellisinin.
Yarım de demokrasi yüzde elli e, fermuar sistemi konuluyor. Bilmiyorum o da demokrasi adına ne kadar <laughs> muteberdir. Bunu irdelemek lazım.
Peki Semih Bey şunu söyleyeyim. Ee, şimdi yüz altı tane meclis üyesi aday adayı var. on dört kişi sandıktan çıkacak.
Evet.
Bu e, eşitlik mi? Yani siz eşitlik olarak değerlendiriyor musunuz bunu? Veya hangi kriterlere göre, neye göre seçim yapılacak? Bu konuda bir bilginiz var mı?
Tabii şimdi bütün yarımadayı kapsayacak bir seçim olacağı için e, herhalde e, bazı kriterler olacak. E, çünkü biliyorsunuz on tane belediye e, bitti Bodrum'da, e, sona erdi. Tek belediye olacak. E, büyük bir olasılıkla e, belediyelik olan yerlerden de stratejik olarak e, bir onları temsilen e, aday aday arkadaşlarını o şekilde değerlendireceklerini e, tahmin ediyorum. Ama artık bundan sonra bence e, yani tüm yarımadada e, var gücüyle e, çalışacak arkadaşlara yer vermek lazım. Projeleri olan arkadaşlardan yararlanmak e, lazım diye düşünüyorum. Bence yani yöresel olarak şu yerin adamı, bu yerin adamı diye de çok fazla değerlendirilmemesi lazım. Yani öyle projeler geliştiren arkadaşlar olabilir ki tüm yarımadadaki e, e, bütün e, o kapanan beldelerin e, sorunlarını çözebilirler. Yani e, a, bilemiyorum yani benim benim düşüncem bu.
Meclis üyesi adaylarının bir bölümünün sandıkla belirlenecek olmasını değerlendiren diğer bir isim de C H P'den belediye başkanlığı için adaylığını açıklayan Erman Aras oldu. Erman Aras, başkan adayının atama yöntemiyle seçilmesine sitemde bulunurken yirmi beş Ocak'ta uygulanacak eğilim yoklamasının fermuar sisteminde olmasını ve zamanlamasını eleştirerek şunları söyledi.
E,
Demokrasi adına e, hani sevinelim diyelim. E, çünkü tam istediğimiz olmadı. E, gönül isterdi ki başkanlık için de sandık konsun. E, maalesef bunları yaşayamadık. Şimdi meclis üyeliği için böyle bir sandık e, geliyor. E, ama o da yine yarısı geliyor. E, o yarının da kriterlerini bekliyoruz. E, net olarak açılmasını. E, tabii ki bunların çok önceden, yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir kurumsal partinin bunları çok önceden açıklaması e, ve bu açıklananları da herkesin çok şeffaf ve net olarak biliyor olması gerekirdi. Ya bunlar e, son dakikada olmaması gereken e, çalışmalar. E, mesela şimdi bakıyorsunuz on gün var e, seçime. E, bunlar yeterince zamanımız vardı. Yani bunları çok rahat bir zamanda yapılması gerekirdi diye düşünüyorum. Ha ben şahsen e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, bu konuda eleştiriyorum. E, yani demokrasiyi savunan bir partinin e, böyle oldu bittilere olayları getirmemesi gerekir. Yani bu çok zor bir şey değil. Her şeyini sandığını koyarsın zamanında, kriterlerini koyarsın, nasıl seçileceğini koyarsın. E, sonuçta Bodrum'u yönetecek, bizlerin beş yıllık e, geleceğimizi yönlendirecek insanları seçiyoruz. E, bunların böyle oldu bittilerle olmaması gerekir. Hani demokrasi işte sandıkta geliyor, gazını aldı gibi de olmaması gerekir.
Erman Aras, genel merkez kararıyla uygulanacak sistemin bir gaz alma yöntemi olduğunu belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Şu andaki e, yapılan sistem sadece bir gaz alma. Yani sonuçta e, demokratik görünüp aslında demokratik olmadığınız bir sistem. E, yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakıştıramıyorum. E, ya bunların çok daha sağlıklı olması gerekir. Çok daha öncesinde olması gerekir. E, yani bunları e, hani herkesin yüksek sesle dile getirmesi gerekir ki bunlar düzelsin. Yani bunları konuşmadığınız zaman, e, yapmadığınız zaman da e, o zaman da bir adım ileri gidemiyorsunuz. Yani biz bunları, e, çünkü Bodrum'un geleceği önemli, beş yılı önemli, hepimizin geleceği önemli burada. E, yani hataları söylememiz gerekir. Yoksa her şeyi kabul edemezsiniz. Ya mesela şimdi ben başkanlığın da burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinden seçmesini isterdim. E, arkasına o zaman tamamen çok daha güçlü e, girerdi diye düşünüyorum. E, meclis üyelerini de seçerken e, çok daha sağlıklı bir şekilde seçmesi gerekir. E, kriterlerinin çok önceden belli olması gerekir. Ya bunları tekrar tekrar söylüyorum. Yani bunları yapmadığınız sürece, yapmış olmak için bir şeyi yaparsanız, e tamam adı demokrasi olabilir, görüntü demokrasi olabilir ama o kimse yemiyor yani.
Yaşanan bu gelişmelerden sonra C H P'de bir kırgınlar grubu olmamasının mümkün olmadığını ifade eden Aras, sonuçta sandık günü geldiğinde ülkenin genel durumuna bakılacağını söyledi.